Merhaba arkadaşlar, bugün 10 numara 5 yıldız içerikle karşınızdayım. Bugün dediğim gibi, yani önceki videolarda demiştim Mina'yı alacağım diye. Bugün Mina'yı alıp maxlıyorum. Maxlamacanın ikinci partı, yani ikinci bölümü. O yüzden like atıp abone olun kesinlikle. Değiştiriyorum ve Mina geldi 10 numara bir şekilde. Yani Mac'ten biraz kısa ama olsun. Bugün inanılmaz şey oldu. Gizemli. Bugün inanılmaz şey oldu ve gizemli Star hediyesinden Lou çıktı arkadaşlar. Çok mutluyum o yüzden. Bunun şerefine bir like atarsınız artık. Bu arada bu videoya 2 like ve 20 görüntülenme gelirse çok sevinirim. <clears throat> Bildiğiniz gibi maxlamaca serimiz çok gelmiyor. Yani maxlamak biraz tuzlu olduğundan mütevellit. Neyse artık maxlayalım Mina'mızı. Geliyorum Mina'ya. Mina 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 Mina. Aman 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 aman. Karaktere bak, karaktere. Asıl karakter dediğim budur. Maxlamadan önce like, abone, adamın dibisiniz. Tak. Tak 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 tak. <coughs> Şöyle bir daha tak. Kaç altınım oldu? Hadi. Çok azaldı ya. Şöyle buradan bir bakayım. Mina'nın 3. combo saldırısı verdiği hasarı %50 kadarını iyileştirir. Bu aslında iyi bir şey. Ben bunu kullanmıştım, Zoom Zoom'u. Öneriyorum size de. <clears throat> Şimdi bana 1000 altın lazım. 1000 altını nereden bulabilirim? Pofuduk, tilkicik. Acaba nereden bulabilirim? Rim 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 rim. Biliv riv rif diliv riv rif. 1000 altını artık bir yerden bulurum yani. Bilmiyorum. Diğer videolara falan, yani bir iki videoya max olur diye tahmin ediyorum. Ve artık Mina'yı denemenin zamanı, vakti geldi de geçiyor. Başlayalım. Zaten 6 tane tape, yani tape ne ya? Ray verecek. Amacım <clears throat> kutu açmak, yani Mina kutusu. Zaten Mina'yı aldım ama yani içinden iyi şeyler çıktığından önemli. Galiba Mina kutusu da gitti. Tak.
Şimdi ben bunların dibine gireceğim. Üf, tek attım resmen. Güzel, güzel. Bayağı iyi bir karakter. Çok iyi. Bayağı nerf alması <laughs> yani nerf alacak bir karakter ama kasabildiğim kadar kasacağım. Video dışı bir 200-300 kupaya kadar kasarım diye tahmin ediyorum. Bayağı yetenekliymişim bu karakterde aslında. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Adamsan çık karşıma. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Oh, Fito. Çok iyi oynadım. <coughs> Hayır, hayır. Gel, gel, gel. 10 numara bir şekilde maçı kazandım. Çok iyi bir karakter gerçekten. Bayağı kasılması gereken bir karakter. Yani nerf yemeden önce. Ben bu karaktere 10 üzerinden 10 veriyorum. Supercell yapmış ya. Cidden yani biraz benzese de Serseri Mortis'e ultisi ama olsun yani. Bayağı güçlü bir karakter. <coughs> Şöyle Star hediyesini açıyorum. Yani bizacık çıkmadı. Şöyle buradan Star hediyesine geçelim. Eğer bağırışma sesleri geliyorsa kusura bakmayın. Yan komşu bağırıyor galiba. Bir şey çıkmadı. Bir cacık. <laughs> Neyse. İkinci bir maça gireyim. Yani bayağı keyif aldıran bir karakter. Özellikle görünüşü de bayağı iyi. Yani artık benim 85 tane karakterim oldu. Yani Mina ile beraber. Yani karakterler sayısı 95 mi 94 mi onun gibi bir şeyse yani galiba her sezon <laughs> 10 karakter eksik oluyor ya bende. Çünkü ben mesela bir karakter alıyorum, Supercell iki tane daha karakter getiriyor. Mesela sezon içi yani ben bir şey çıkartabiliyorum falan. Çıkardığımda eşitliyorum ama yine de hiç bütün karakterleri maxlamak nasip olmadı kanka yani. Kanito. Artık YouTube'dan para <laughs> kazanmaya başlayınca yani hesabı maxlamaya çalışırım diye tahmin ediyorum. <clears throat> Ben aslında günlük video atmak istiyorum ama biliyorum günlük video atayım, 2-3 gün atıyorum, sonra bakıyorsunuz bir hafta yokum. <laughs> Yani bilmiyorum benim videolarımı izlemeyi seven var mı ama yani cidden çok yani karışık bir durum ya. Yani bir ara zamanım oluyor, bir ara zamanım olmuyor. Yani o yüzden, yoksa gönül ister her gün video atayım ama o da zor ya, çünkü video atmak o kadar yani kolay değil. Alan bulmak lazım yani. Zaman üstüne onu montajlamak, onun kapak fotoğrafını yapmak. Ben evde olmadığım için kapak fotoğrafı falan çok yapamıyorum. Montajı da çok fazla iyi olmadığından mütevellit biraz sıkıntı oluyor o yüzden. Ama yani eve döndüğümde videolara çok yani montajı olsun, kapak fotoğrafı falan olsun 10 numara olacak. Siz bana güvenin, ben halledeceğim. Bu arada dün ya da ondan önceki gün attığım muazzam videosu vardı ya, Surge'ün kostümünü almıştım. O videoya 3 saat içinde 27 görüntülenme miydi? Neydi? 27 görüntülenme atmışsınız. Çok teşekkür ediyorum size yani. Yavaş yavaş videolarım keşfete düşüyor. Yani algoritmaya düşüyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu sizin desteğiniz sayesinde oldu. Yoksa ben bu kadar yerlere gelemezdim. 8. 8 yazdı. Bakalım ne çıkıyor. Ho, şarkıcı ustası Hank çıktı. Easy, severiz. Gerçekten çok iyi bir video oldu. Yani biraz daha mı oynasam diye bir düşünüyorum. Çünkü yani ben videoyu uzatsam bir iki maç daha mı oynasam ama hadi bu 4 lirayı daha alalım, sonra da videoyu bitireceğim. Yani Mina'yı eve geri döndüğümde daha detaylı bir şekilde, daha uzun bir şekilde çekeceğim. Ve bu arada 1000 kupaya kasıyorum serileri de gelecek. Normalde ben çok kasmam karakterleri yani video içi, çünkü video içi yani ben pek oynamam yani, çünkü video içi konuştuğumda tam bütün şeyimle oynayamadığımdan mütevellit. Ama video dışında bayağı iyi oynuyorum yani öyle olduğuna bakmayın. Gerçekten mekanikleri çok iyi bir karakter. Gerçekten alınması gereken bir karakter olduğunu düşünüyorum. Eğer krediniz biriktiyse bir karakterde almanızı kesinlikle şiddetle öneriyorum.
Yani krediniz yoksa da yani biriktirebilirsiniz. Zaten 1900 kredi o kadar uzun sürmez. Maksimum taş çatlasın 10 gün, 20 gün. Bu arada yakın zamanda benim adımın baş 3 harfi olan LDR kulübünü açmak istiyorum. Ben bildiğiniz gibi bir süre önce adımı değiştirmiştim. LDR isminde bir kulüp açmak istiyordum. O yüzden değiştirdim. Yani ücretsiz olduğundan faydalandım. LDR diye bir kulüp açmak istiyorum. Açtığımda da yani zaten 30.000 kupa ve üstüne yapacağım. Çünkü benim amacım o kulübü de yani dünya sıralamasına kasmak istediğimden yani o bile az, çünkü dünya sıralaması için bu yani bildiğiniz çerez. O yüzden ben şimdilik böyle yapıyorum. Sonradan daha da kupasını arttıracağım yani. <clears throat> Yani kapalı yapacağım. 30.000 kupa üstünü falan alacağım. O yüzden takipte kalın. LDR kulübü de yakında, çok yakında gelecek. Gerçekten diyorum, çok yakında. Yani benim bu arada ben bu aralar aslında yayın atmayı düşünüyorum. Yani kupa kasma yayını falan. Bir ay, 2 ay, 3 ay bilmiyorum. Böyle bir arada kısa bir yayın yaparım. Yarım saatlik falan. Yani 30 dakikalık, 40 dakikalık falan. Kupa kasarız falan. Belki başka oyunları yayınını da yaparım. Yani yeni yeni başka içeriklere geçtiğimden mütevellit çok başka içerikler yapamıyorum. Çünkü Brawl Stars içeriğine çok alıştığımdan mütevellit yani çok başka içeriklere geçemiyorum ama yavaş yavaş geçeceğim. Videonun sonuna geldik. Bu videoya like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın ve bay bay.